Kocaali Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün yine Kocaali sahilindeyiz ve yine denize sıfır bir triplex evden bahsedeceğiz. Daha önce gösterdiğimiz evlerin her birinin ayrı ayrı özellikleri vardı. Kimi ikiz villa, kimi denize sıfır, kimi müstakil, kimi sitenin içerisinde. Bugün yüzme havuzu, tenis kortu, basketbol sahası ve geniş yeşil alana sahip olan denize sıfır site içerisindeki triplex bir evden bahsedeceğiz. Önce Kocaali kumsalından bahsetmem gerekirse 14 kilometre kesintisiz uzanan bir kumsala sahip. Karasu, Kaynarca, Kefken, Cebeci'ye doğru devam edersek 55 kilometre kesintisiz bir kum vardır. Evimiz sitenin içerisinde denize sıfır konumda. Biraz önce de söylediğim gibi yüzme havuzu, tenis kortu, basketbol sahası olan, yeşil alanı olan harika sitelerden bir tanesi. Kocaali plajının da tam merkezinde. İsterseniz biraz siteyi gezelim, biraz sonra da evi dolaşalım. Site toplamda 30 dönüm üzerine kurulmuş. İçinde 100 tane ev var. Bizim evimiz, şimdi birazdan göreceğiz, denize sıfır konumda. Oturduğunuz yerden bile denizi rahatlıkla görebileceğiniz bir yerde. Yüzme havuzu oldukça geniş tutulmuş. Aynı zamanda sitenin bu bölümünde iki bölümden oluşuyor. Tenis kortu, basketbol sahası, voleybol sahası mevcut. Özellikle genç çocukları olan insanlar için oldukça tercih edilen sitelerden bir tanesi burası. Sitenin aynı zamanda kumsalda kendine özel bir plajı mevcut. Yine siteye ait şezlonglar orada sıralanıyor. Siz gittiğinizde şezlongunuz hazır. Zaten denize o kadar yakınsınız ki aranızda 50 metre gibi bir mesafe var. Yeşil alanı şöyle kısaca gördükten sonra bir evi gezelim. Söylediğim gibi site 30 dönümdü. 15 dönümü yüzme havuzu, tenis kortu, basketbol sahalarına ayrılmış. 15 dönümde bu görmüş olduğunuz yeşil alana ayrılmış. Sadece içerisinde bir sosyal tesis alanı var. Kafeterya gibi kullanılan. Hangi evde oturursanız oturun, gözünüz mutlaka uzağa bakacak. Bizim pazarladığımız evde de zaten denize doğru bakıyorsunuz. Ufku göreceğiniz upuzun bir manzaranız var. Şimdi isterseniz evin bahçesini ve biraz da evi gezelim. Evimiz burası. Denize sıfır diye tabir ettiğimiz konum bu. Önünde hiçbir şey yok. Tamamen kumsal ve deniz. Bu kumsala hiçbir şey yapılamaz. Deniz manzaranız da hiçbir şekilde kapanamaz. Hemen şöyle bir bahçeyi gezelim. Ön ve yan ve arka bahçeleri var.
İsterseniz bu alanı biraz büyütebilirsiniz. Mesela yan taraftaki evi görürsek camla kapatmışlar balkonlarını. Siz de biraz daha genişletip kapatabilirsiniz. Şöyle yan bahçeyi de bir görelim. Bu bahçe de olduğu gibi size ait bir bahçe. Ön taraftaki, arka taraftaki bahçesi daha geniş. Bu alan olduğu gibi size ait. Hemen yan tarafta zaten yoldan denize direkt inen insanlar için küçük bir yürüme yolu yapılmış ama burası da ağaçlarla bir separatör gibi kapatılmış. İyi düşünülmüş bu da. Havuz hemen bu tarafta ama dikkat ederseniz havuzu görmüyorsunuz. Bu da hem havuza hem eve bir mahremiyet katmış. Evet. Evimizin balkonu da yine arka balkonu da isterseniz biraz genişletilebilir. Site buna izin veriyor. Biraz daha genişletip camla kapatılabiliyor. Özellikle pandemide bütün ev sahiplerinin neredeyse yarısı buradaydı. Çünkü pandemiyi kışın da burada geçirmişlerdi. Yaz, kış değerlendirilebilecek enfes evlerden bir tanesi. Eve bir bakalım. Ev ne geniş ne de küçük. Zaten geniş değil ama yazlık bir ev için oldukça ideal bir ölçülerde yapılmış. 4 tane oda sığdırılmış buraya. Çatı katında genellikle açık bırakırlardı. Bunlar çatı katına da kapı koymuşlar. Birazdan göreceğiz. Şömineler faal çalışıyor. Evde kalorifer tesisatı yapılmış ama uzun süre hiçbir bakım yapılmadığı için evde bir tadilat gerekli. Bunu dezavantaj olarak görmeyin. Bence avantaj, çünkü burada ev alan herkes mutlaka yeni de yapılmış olsa tadilatı yine kendi zevkine göre bir tadilat yapıyor. Bu avantaj olarak değerlendirebilirsiniz. Evet. Evin girişinde, normalde girişimiz buradan. Girişinde evet bir merdiven ve bir mutfak, küçük bir mutfak. Yazlık evlerde, yani yazlık evler için bence ideal düşünülmüş. Dediğim gibi burada vaktiniz zaten evin içinde geçmiyor. Bahçede, havuzda, denizde, balkonda geçiyor. Eve sadece biz temel ihtiyaçlarımız için giriyoruz. Onun dışında evlerde oturan insanlar zaten yok. Şimdi üst kattaki bir odaları incelersek, bu katta 3 oda var. Burası arka bahçeye bakıyor. Aynı zamanda balkondan havuz manzaramız var. Tenis kortunu da görebileceksiniz buradan. Evet. Havuzu gösterecek olursak, evet, havuz ve tenis kortunun olduğu taraflar burada. Balkondan görebiliyoruz burayı.
Odalarımızın ölçüsü genellikle bu ayarda. Yine büyük oda çatı katında. Bir de şu odayı gösterirsek. Evet. İkinci odamız burası. Üçüncü odamız deniz manzaralı. Bu arada daha önceden burada termostat vesaire olduğu için bunlar kaldırılmış. Evin de boyaya ihtiyacı var. Boya badana mutlaka olacak. Hem içeride hem dışarıda. Ama bu evin en önemli özelliği şerefiye bedelinin olmuş olması. Çünkü buradaki evlere 300 metrekare arsa payı düşmekte. Evet. Bu manzara hem zeminde var hem bu katta var. Kapanmayacak, bunu daha önce söylemiştik. Kapanmayacak bir deniz manzarası. Üçüncü odamız burası. Banyoyu da şöyle bir gösterirsek. Banyoda da yine eski mimariyle yapılmış. Banyoyu da eğer isterseniz tadilat yaptırabilirsiniz. Tadilattan ziyade modern mimariye geçirebiliriz. En geniş oda çatı katı. Buralarda normalde evlerin standardında banyo tuvalet yok ama buraya banyo tuvalet yapılmış. Dediğim gibi yine 30 yıl önceki modern, o zamanın modern mimarisiyle yapılmış. Bunları isterseniz sökerseniz, isterseniz yine bu şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Evde akan herhangi bir taraf yok. Rüzgarın geçirdiği herhangi bir taraf da yok. Sadece isterseniz bir boya badanaya da oturabilirsiniz. Ama biz kendi zevkimize göre yapacağız derseniz baştan aşağı yenileyebilirsiniz. Buradaki en önemli unsur evin şerefiye bedeli. Denize sıfır, 30 dönüm içerisinde düzenli bir sitede bir ev. Site içerisinde denize sıfır, yüzme havuzu, tenis kortu, basketbol sahası bulunan triplex bir evi gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka evlerde, başka videolarda görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.